Anne bak küçükler nasıl alıyor?
<laughs> Yarın öğretmenin söyler sana.
Ne?
<laughs> Nasıl olduğunu.
Anne hepsi güzel ya.
Güzel yapıyorsun da yarınki öğretmenin göstereceği dersi yapmaya başladın sen.
<laughs> Anne hepsini geri mi sileyim? Hı?
Öğretmenin söyler sana artık silip silmeyeceğini.
Sileyim mi hepsini?
Yok, silme. Yapmak istediğini yapıyorsun.
Bu arkasını <laughs> şimdi yapayım.
Hayır, hayır. Öğretmenin anlatmadan öğrenemezsin ne yaptığını.
Anne. Ah! Ben kimi yaptım? Bana şey.
Ne harfi yapıyorsun?
Al mı?
Y- yazdığın ne harfi?
K. Ama aslında biz şöyle diyeceğiz. L. K. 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 Anne yakında biz şuna geçeriz. Şuna geçeriz değil mi?
M.
Hmm.
M. Ne harfi yapıyordun? Yanlış yaptın yine.
<laughs>
Dikkatini vermediğin için oluyor. Ne harfi yapıyordun? Söyledim az önce.
A.
L değil o. K.
K.
K bak K, Ren, K, K, K. Ne çıkıyor ağzımdan?
K.
K.